Çabuk.
Başlayayım.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte We Are Socer oynuyoruz. Efecan var. 2v2 atacağız.
That's it, boss.
Hadi kazanırız.
That mind?
Orta at, orta.
Atıyorum.
At. O. Onun
Ananı sikeyim.
I can't hit it.
Kale.
How's he missed that?
Benim ortam gol olsaydı var ya. Çok iyi olurdu değil mi? Değil mi Kayra?
Evet.
Look at him.
Benimki gol oluyordu.
Onun.
Ah, it's fine.
Ben de.
Oha.
Tamam bizde.
Bizde. Güzel çok.
Git orta.
Ya adamın sikeyim.
Can't.
Atamaz.
Tamam git ileri.
Put on. You take.
Nerede o? Onlar da gel.
Hi, friend. Oh!
Ben de.
Ben de koşuyorum.
Come on. I'll go in 5 minutes.
Ay.
I'll go in 5 minutes. I'll my side game.
Git git git.
İlerideyim. Efecan.
I touched it.
Bizde. Ne oldu?
Arkadaşım yazıyor. 2 dakika dayan.
Tamam dayanırım. Ben sadece kaleci olacağım birazcık. Tamam mı?
Tamam.
Tamam böyle yerlerde gelirim.
At bana direkt.
Ya kolum gitti. Kolum gitti. Kaleci. Oğlum top nereye geldi?
Ne bileyim.
Ne sen de gördün mü?
Uf!
Oy! Gel bana.
That's it.
Atıyorum.
Dur.
Lan çabuk süre bitiyor. Attım ben. Atıyorum.
At.
Oh, so well. I might get there.
Ay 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 ben de.
Kullanıyorum.
Ben de.
Band over, band over.
At.
Top nerede?
Ananı sikeyim.
You had it the whole time.
Bizde.
Yo.
Ay ya. Kim kullanıyor?
Bizde. Çabuk, çok iyi. Ay anasının amı.
Oğlum hile ya.
<laughs>
I keep switching jump, I'm not touching the stick.
<laughs> Git. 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 Ya ne yapıyorsun?
Nice. He's up. Tap, tap. Oh, I just have to touch it.
Ulan.
Ananı sikeyim.
Ay şuraya çarp.
Ananı sikeyim.
Oğlum hile ya, o kadar yapamaz.
Oh, yeah,
Kullanıyorum, kullanıyorum.
Hadi.
Koş koş.
Hadi. Ananı sikeyim. Kullanıyorum.
Kullan kullan kullan. Hadi
I'm gonna go off
Çabuk, çok güzel.
az önceki gibi.
the man start again.
Oğlum.
Oh my god, I checked it over.
Yüksekten gittim. Kullan kullan. Çabuk kullan. Aç.
Ananı.
Aa.
I got.
Of ya arkadaşlar atamadım.
Oh, I can't do anything about it.
Koştular.
It just doesn't work. It just doesn't hit properly.
Adam kokuyor.
Ben sana bir şey diyeyim mi?
De.
Yarın okulum var.
Aa, senin söyleyeceğin sözü sikeyim. Ama geç yatacağım, merak etme. Oh.
İyi. Ya bana Secret Lucky Block'lar ne çıktı biliyor musun?
Ne?
Oh, nice. I can't see.
Avokadini, ejderhanı, dragon, kartoneli bir şey var ya.
Yes, we won. Callum, let's go.
Ha.
O çıktı.
Right, I'm gonna get off, Callum.
Gel bence.
Gel 1v1. Çabuk koş. Çabuk koş 1v1.
Alright, I'm getting off. Bye.
Gel boş, buradaki boş. Ya adam. Neredesin?
Geliyorum maçtan. Tamam, neredesin?
Bak 3 dediğimde oraya koşacağız. Tamam oğlum sen. Dur. 1, 2, 3. Oğlum amına koyayım. <laughs> Ya gidemiyorum.
<laughs> Onun sikeyim, bana bak. <laughs> Koş, koş, koş.
<laughs>
<laughs> Ay, yok. Girdim, girdim. Yes!
Yes.
Yes, fuck you bro.
Oğlum bu sağ kocaman.
Fuck you de adama.
Oğlum o küçük sağdan sonra bu sağ kocaman geldi. Değil mi?
Harbi. Of. <laughs> Dur. Kafam karıştı. 6 7. Dur. Dur.
Oğlum sağ kocaman geldi ya sana.
Bana da eşek gibi sağ. Eşref.
Ay ya ya ya.
Eşref gibi saha.
Arkadaşlar bu Kayra tam bir hızlı ya. Çok hızlı ya.
Yeah.
Ananı s**.
Ay tamam amına koyayım.
<laughs>
Top nerede? Top nerede oğlum?
O zor. Top senin kalecindeydi.
Ya arkadaşlar şuna bakın ya, hayvan gibi.
Ananı sikeyim.
Dur bakayım şarjına bakayım.
Dur bakayım, ben de bakayım.
64 mü? 64.
57. Cirafa Celestre.
Ya!
Mucuk.
Gerçekteki gibi oldu. Ya hocam sikerim ha.
Siktir nana.
S, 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 M.
Ya geçsenize şuraya. Al yarram.
Cık.
Mucuk.
Ay!
Ananı sikeyim.
Oha.
<laughs> Çıkmadı hocam.
Ege Türk.
Çıkmadı hocam.
Koş.
Cirafa Celestre. Geçin ileri amına koduklarım. Ya yarram ortaya geçsene. <laughs>
Ben pastırma yiyorum.
Hello my nigga.
Kale kalede. Oyuncu oyunculukta.
Bu ne?
Gol! <laughs> Kalenin dışına çıktım.
Ay giriyordu. Biraz daha geç kalsaydım.
Geç kalsaydın. Heyya, heyya. Heyya. Tamam dur, bekle dur. Baba, su getirir misin? Ama ben su içmeye gittiğimde oyundan atıyor.
Gelme lan. Onları sikeyim. Nasıl çalmak? Ya kolumu sikeceğim ya. Sikeceğim bu kolu.
Oy.
E ne yapayım?
Dur, dur su içeceğim. Dur. Karnım mı? Yok, daha tokum. Ya.
Ya oğlum atamıyorum. Nasıl kendi kalesine
Çok şükür ya Rabbi.
attı seni.
Uy çok tatlısın.
Arkadaşlar arkadaşlar. Arkadaşlar arkadaşlar. Ya kolu harbi şimdi. Ya!
<laughs> Görüyorum.
Görüyor musun kolumu?
<laughs> Ananı sikeyim.
Gol! Fenerbahçe.
<laughs> Efecan sana bir şey hatırlatayım mı? Hayır, hayır. Söyleyeyim mi? Cız, cız, cız. <laughs> Ananı.
Az önceki maç sen yendin, bu sefer ben.
Yo, ben yeneceğim.
Sonra arkadaşlar oyunun yerini gösteriyor. Amına koyayım. Orta çok güzeldi.
Uf. Erkekler çok güzel bir şey yapınca küfür ediyor.
Kolum gitti. Kolum yine gitti. Kolum gitti. Ya amına koyayım.
Ya! Hepsi eğimsizliğim yüzünden.
Ya bu kolumu sikeceğim.
Ne oldu? Kol mu fırladı?
Hayır, tuvaletten ses geldi.
Onu sikeyim. Ne oluyor?
Göt oluyor.
Yarrağımın taşağını sikeyim.
Bu maç bitince oyun yerine gelir.
Ya niye kale oldum? Bak şimdi nasıl yeneceğim. Yarram. SS.
Bir tane turuncu çikolata vardı anne.
Ne? Ha ha. Siki taş. Ya. Ha?
Oy nasıl geçtim ama. Ananı sikeyim. Güzel goldü değil mi?
Ben bir bok göremiyorum.
Bak güzel çalım attım, güzel goldü.
Ananı sikeyim.
Olarak bir de.
<laughs>
Bu maç nedense çok iyi oynadı.
Evet. Çıkmasına izin vermeyeceğim. Aa! <laughs> Huzurunu bozacağım şimdi. Çıkma! Aa, bitmedi.
Ağlama hadi oyna.
<laughs>
Amına koyayım. Top nerede?
Üf, ananı sikeyim.
Oha!
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Ay yere düşüyor.
<laughs> Ananı sikeyim.
Hadi oyun yerine.
Evet. Ah. Ah.
Önce arkadaşlara futsalı da gösterelim. Top var. Arkadaşlar top da böyle.
<laughs>
Hadi gel. Şunu da gösterelim.
Bir dakika dur. Onları oynayalım ama.
Ne anne?
Arkadaşlar bakın burada futbol tenisi var.
Ayak tenisi deniyor.
Ayak tenisi.
Ama çok zor.
Ayak voleybolu da denilebilir. O ananı sikeyim. <laughs>
Değil.
Ah kafam.
Neyse gel şunları da gösterelim. Burada da zor olan var. Ayak tenisi ama zor. Bu.
Bu ayak masa tenisi. Arkadaşlar burada da ayak tenisi var.
Gel şimdi oyun yerine.
Evet. Şimdi bizim en favorimiz olan oyun yerine gidiyoruz. Sonra da antrenman alanına gitmeyi deneyelim mi? Belki ikimiz de aynı yere atar.
Oğlum o duruyor ki orada. Geç karşıya.
Hayır, antrenman alanı dediğim böyle top var ya, böyle top fırlatıyordu otomatikten.
Arkadaşlar burada şey var.
Biraz oynayalım.
Bu da oyun yerlerindeki o buz hokeyi gibi denilen şey.
Gibi. İlla görmüşsünüzdür.
Ha, gol attı.
Ama dur. Maç sıfırlansın bir. Gol at. Gol at kendine. Dur. Heh. Oşumu.
Hı.
<laughs>
O böyle olur. Bu. Çok.
Sağ solu gelmez bunda.
<laughs> Olmadı.
Arkadaşlar kanalıma abone olun.
Puh. Adını söyle.
Söylesene.
Ben unuttum ki. Puh.
Senin de adın.
Puh. Ya vuramıyorum topa.
Neyse gel diğerlerini de göstereyim. Burada çok zor bir şey var böyle.
Bekle başlayalım. Arkadaşlar için 20 coin verdim. Ay ana.
Hangisine sokarsanız o kadar coin geliyor.
Oh, oh! Sarı!
Ama çok zor.
Sarıya girdi. Sarıya girdi.
Abi.
Mora girdi ya. Yok lan az önce turuncuya girmiş. Ay turuncuya soktum yine. Hayır.
Kırmızıya giriyordu.
Hadi. Heh.
Abi çok zor.
Ananı ananı ananı. Boşluk.
Ay turuncuya giriyordu.
Hayır. Benimki bir iki kere turuncuya girdi. Ya yanlışlıkla bire girdi ya.
O sarıya girdi, sarıya girdi.
Benimki iki kere turuncuya girdi. İyi üç kere.
10 puan verdi, sarıya girdi.
Benimki 13. Ben toplam 13 puan topladım.
Ben 10.
Arkadaşlar şimdi de basketbol oynayacağız. Sizin için 40 coin'imi veriyorum.
Hadi kim daha çok puan yapacak?
40 coin'imi verdim sizin için.
Ama sen atınca şey sana daha çok puan verecek.
Evet. <laughs>
24. O yüzden yarışma yapmıyorum. Seninkine soktum.
Ah.
Abi potanın içine atamadım da.
Aa!
Ay sokuyordum.
Sokul artık şuna.
Top orada kaldı ve gelmiyor. Topum gelmiyor.
<laughs> Ya yapamıyorum. <laughs> Topu kaldı. Topu kaldı.
Heh. Yaptım.
Ya aman evladı. Oh, sokuyordum lan.
Ay ben de sokuyorum.
Efecan bak ben böyle rastgele havaya attım, tam çizgiye değdi. Amına kodum.
Aman ke. Aman ke. Aman ke. Aman ke.
Abi top da bitmiyor ki sokamadığımız için.
<laughs> Ya!
Geldi.
Ana ne? Ben diğerine soktum.
Dur bir. Ben bir kere seninkini atayım, sen de bir kere benimkini at. Gel.
Toplara vurulmuyor. <laughs>
Aa, bitti benim.
Ananız.
Gel şunu da gösterelim.
Dur benimki bitmedi dur.
Gel. Gel.
Dur. Dur ha bitti benim de.
De gösterelim.
Heh arkadaşlar bunda da
Ping ball. Kick pong. Kick pong. Bardaklara sokuyoruz.
topu bardaklara sokuyoruz ve sonra o bardaklar yok oluyor. Yenisi başlıyor.
Ve buna para vermiyorsunuz.
Evet bu böyle beleş çalışabilirim diye.
Abi.
Merhaba. Aa, ah. Seninkini ananız. Neyse arkadaşlar ben size diğer oyunu göstereyim.
Bunlar sonradan gelecek. Çok merak ediyorum.
Evet. Diğer oyun bu.
Bu var.
Ben bunu oynayacağım. 15'liği.
Ben 60'lı oynuyorum. Param 260.
<clears throat> Bunu illa AVM'lerdeki oyun alanlarınızda gördünüz.
Evet ve çok güzel.
Top ışınlanmıyor. Ya dolandırıldım.
Soktu. 60'a girdi. 60'a girdi Kayra.
Ya benim top nerede şu an?
Kayra.
Benim top nerede şu an? Bak bak be bak be. Görüyor musun? Topum orada kaldı.
Seninki de bug'a girdi. Kayra 71 puan yaptım. 60 paramı verdim ya. Nerede topum?
Ya dolandırıldım. Burada. Ah vurdum.
Ah.
Geri geldi. Aha artık yetişemiyoruz. Boku yedim. Ya dolandırıldım.
Ve
F.
arkadaşlar ben dolandırılmadım. 71 puan yaptım. Ben bunu bir daha oynayacağım. Hayır 60'a soktum bir de 9'a. Yes. Ya Kayra dikkatimi dağıtıyorum. Çık.
<laughs>